Merhaba arkadaşlar. Şok Market, elektronik ürünlerini inceliyoruz. İyi seyirler. Sinbo, dik süpürge, 179 lira. Tefal, seramik tabanlı ütü, 399 lira. Sinbo, Cyclone süpürge, 379 lira. Sinbo, plastik cezve, 44,95. Sinbo, saç kurutma makinesi, 84,90. Sinbo, tost makinesi, 159 lira. Kanalıma üye olmayı unutmayın. Alcatel, Smart Tab 7 inç tablet, 539 lira. Philips, oyuncu mouse, 59,90. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Hightech, mikrofonlu kulaklık, 12,95. Hightech, micro USB kablo, 9,99. Asonic, HDMI kablo, 14,95. Asonic, karaoke mikrofon, 59,90. Asonic, Bluetooth hoparlör, 34,95. Elektrikli, masaj ve yüz temizleme seti, 32,95. Bel, sarjlı titreşimli, yüz temizleme cihazı, 24,95. Philips, Powerbank 10.000 mAh, 69,90. Asonic, Powerbank 10.000 mAh, 49,95. Asonic, ev şarj adaptörü, 19,95. Asonic, Type-C kablo, 9,99. Kanalıma üye olmayı unutmayın. Lenovo, kulaklık kablolu, 34,95. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Hightech, metal kablo 3A hızlı şarj, 14,95. Hightech, kulak içi mikrofonlu kulaklık, 14,95. Mıknatıslı, araç telefon tutacağı, 9,99. OX, oto ses aktarım kablosu, 9,99. iOS, iPhone USB şarj kablosu, 9,99. Asonic, HDMI kablo, 14,95. Meganit, alkalin ince kalem pil dörtlü, 3,75. Meganit, alkalin kalem pil dörtlü, 3,75. Duracell Plus, dörtlü kalem pil, 22,50.
Duracell Plus, dörtlü ince kalem pil, 22,50. Mini abajur, altın gövde, 39,95. Dekoratif, neon led aydınlatma, 29,95. Sakura, led ampul beyaz ışık 9 watt, 9,75. Sakura, tasarruflu ampul beyaz ışık 20 watt, 8,95. Sakura, tasarruflu ampul gün ışığı 20 watt, 8,95. Sakura, led ampul gün ışığı 9 watt, 9,75. Bir aktüel kataloğun daha sonuna geldik. İzlediğiniz için teşekkürler.